Ben de alıyorum gidiyorum. Ne oluyor ya? Ne, ne oldu örümcek kız? Gidiyorum, adam kırk saattir kapıyı çalıyor. Dın dın dın. Ne oldu? Ee, kötü başkan efendi. Hey Ferit'ciğim, borcun olduğunu biliyor musun? Bak borcu var, ben gidiyorum, Allah Allah. Ya örümcek kız nereye? Gidiyorum artık, evlenmeyeceğim seninle. Ayrıldım senden. Git, sevmiyorum seni. Ha. Yeni birisini bulayım. Ya kötü başkan, beni soktuğun durumlara bak. Sevgilimden ayrıldım ya. Eşimden ayrıldım. Ne yaptın? Evini köyden koy kovduk. Ne diyorsun sen ya? Git o bakayım oraya, git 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 git. Daha da tüm eşyalarını da aldık. Git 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 iyicene. Ya oğlum uç ya iyicene. İyicene. Oha ne kadar hızlıymışsın. İyicene, tamam tamam. Bu kadar. Ne, ne yani şimdi? Geçemeyeceğimi mi sanıyorsun? Ah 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 ah. Bu ne ya? Bu ne? Aman Allah'ım. Niye sıkamıyorum ben? Niye geçemiyorum oradan? Ben bir salak var. Nasıl? Ha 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 za X D. Evet, tüm eşyalarını aldım. Yerde bunu yazacaksın. Eşyalarını gördüm, bak onu iyi düşün. Bak borçlarını öde. bin yedi yüz yetmiş beş. bin yedi yüz yetmiş beş. Çık oğlum. beş bin zümrüt. Ne? beş bin zümrüt. beş bin zümrütlük bir şey almadım ben. Yalan söyleme Ferit'ciğim. Hep ben bu yalanları yiyorum ama. Niye böyle oluyor Ferit? Ah başım acıdı. Uhu. Sana, seni öldüreceğim. Hayır hayır hayır. Ya korkuttunuz beni başkanım, ne yaptınız ya? Ha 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 ha. Korkak tavuk, korkak tavuk. Korkak bebek, korkak bebek. Ama artık korunuyorum. Hop. Demek tam burada çizgi ha. Tam çizgide demek ha. Birincisi o zaman aşağı. Aa. Tam o çizgide demek. Hmm. Ya ben çıkarım buradan abicim, ne yaptın Ferit ya, Allah Allah. Ah, ah, ah. Tam burada demek öyle mi ha? Evet öyle, ne olmuş Ferit Dream? Bak sıkarım, sen kaçmaya çalışma, zaten korumalar yediğini de sensin diyecek.
Nerede oğlum bu askerler? Bu birinci asker. Bu üçüncü asker. Bu da ikinci asker. Ama bak sakın hareket etme, seni öldürürüm ha. Ben de seni aynı şekilde al. Ay sıkılmamış. Hmm. Lan lan lan. Hadi gelin beyler. Dedikodu mu ne konuşuyorlar neyse. Biz zaten burayı iyi koruyoruz. Hmm. Evet arkadaşlar, küçülme cihazını alayım. Ben Tarık, ben severim. Ferit de arkadaşımı kurtaracağım. <coughs> Hastayım biraz. Evet, hop hop. <laughs> Oy. Çok küçük oldum ama hiç kimse beni göremeyecek. Oha. Silah benden büyük arkadaşlar. Hemen sıkalım. Ah, ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha, ben bile kendimi göremedim. Ah. Sıkalım şöyle. Hop. Yine sık. Ah be. Çok kötü bir nişancım var. Ne oluyor? Allah Allah. Silah küçülteyim görmesin. Silah küçülüyor. Şunu eline, elime koyayım. Tamam. Ha. Minik asker diyeyim. Şöyle minik asker. Ay. Ay bir fazla, bir tık fazla geldi ama ben hallettim. Oh. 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 <coughs> Bu asker. Arkadaşlar ben de yeni uyandım zaten, saat on daha yeni uyandım ya. Çok ben küçük çocuk olduğum için on yaşında on, yani on yaşında olduğum için dokuz yaşında olduğum için ama şimdi dokuz yani. Ah, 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 ah. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar abimin mallığı kusura bakmayın. Lan al al al. Ne yapıyorsun oğlum sen bana? Bakayım. Hiçbir şey de göremiyorum ya. Hemen ben şu silahımı aldım. Arabayı alamadım. Olsun.
Al al. <clears throat> Al şunlara bakayım. No me miras con con con. Evet arkadaşlar, resim hep kanla doldu. Şunu sileyim hep. İşte geldim dostum, yüzüm gülsün be. Yılın ah ah. Ne oluyor lan? Ah ah ah. Ah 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 ah. Nereden şuna bakayım. Al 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 al. Hop. Şurası şunu. Sen gitmedi. Ay otomatik almış mal. Ben senin kafanı sikeceğim. Ah, ah, ah. Ha ha ha. Öldü keriz keriz. Şu silahını da at. Oh bu varmış. Ay bu bir şey bak bir şey. Kurtardım seni. Aa ah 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 ah. Ay bu ne kadar büyük duvar ya. Allah Allah. Gösteriyor yazılıyor. O kim lan? Teçle bakayım. O kim lan? Ferit kim olduğumu düşünüyor ya Keriz. Ben ben Tarık arkadaşın var. Ya arkadaşın var ya. O. Lan niye bu kadar küçüldün? Seni kurtarmaya geldim Ferit. Ama burada sanırım görün, görünmez bir duvar var. Ve ben şimdi atlayacağım. Ve iple seni çekeceğim. Aha. Hayır. Gel şimdi bak böyle yapacağım. Lan oldu adam. Yok yok şaka yaptım oğlum. Aa, aa. Al işte. Tarık drone benim uçma özelliğim var. Hop. Ferit ya. Nasıl becerdin ki bu kadar borç yapmayı? Ya boş ver Tarık, sen niye üzerime karışıyorsun? Örümcek kız nerede? Ayrıldı. Ama senden ayrıldı. Yok ben ondan ayrıldım. Allah Allah. E tabii o benden ayrıldı oğlum. Borcu duydu.
Hemen alayak şunu. Hemen düzelteyim arkadaşlar ben bunu. Evet. Ferit fark tut elimi tutmuyor. Hadi. Hadi hadi gayret Ferit. Ah, başardım. Başardık. Başardık ama artık bu köyden olmayacağız. Yolumuz uzaylı mı olacağız? Tabii ki bu köyden olmayacağız. Ah. Oğlum sen ne kadar ağırsın ya. Ah, sen çok ağırsın oğlum. Ben seni nasıl taşıyorum oğlum? Ah. Öleceğim ya. Allah'ım. Salli ala seyyidina Mu- Ah, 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 ah. Oh. Allah Ferit tırmanacaksın tırmanacaksın. Tırmanmayı biliyor mu? Evet evet evet. Hop gel gel çabuk çabuk. Ha, ah, ah düşme. Dostum düşme lütfen. Oh, ah. Oh, oğlum ne yaptın lan sen? Yapmışlar kendine. Eee arkadaşlar böyle bir şey işte. Oho. Bu nasıl becerdin? E, cüce oldum ya. İşte başkanı öldüreceğiz şimdi, tamam. Ferit hemen başkanı öldürmeye sıkıyorum. Geliyor geliyor. Rahat da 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 da. Bizi görebilir oğlum. Hemen görünmez yapalım kendimizi. Aa, çok acıdı. Niye acıdı? Reis şüphelendi. Oğlum ne diyorsun ya? Tövbe estağfurullah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Hadi. Boş konuşma hadi hadi. Konu lan bir git. <clears throat> Şu silahı al. Sana şunu al. O ilk kez uçan silah giriyorum. Ben de oğlum ya. Biziz ama bu kişiler. Evet. Ne olacak oğlum, sen de kim mi kendine ilk kez görüyorsun ya? Vallahi oğlum. Siz bana ilk kez bakamadınız. Aa, aa. Ben kendimi ne yapıyorsun oğlum? Sen kendini ölüm, ölümsüz yapmadın mı? Hayır. Aa. Yap çabuk çabuk çabuk.
Ama orada kim ya? Ha. Göremiyorum. Nasıl Tarık? Nasıl? Haha, nişancılığım çok iyi. Öldü artık. Gezebiliriz artık. Köy bize kaldı. Oley! Allah'ım be. Çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Değil mi Tarık? Neredesin Tarık? Buradayım oğlum. Neredesin oğlum? Tarık. Tarık. Tarık yok ya. Arkadaşlar, ben bunu arayayım bari. Size o zamana kadar like atmayı unutmayın. Yoksa elinize şaka değil Ferit basar. Tarık da İslam ekmek kokutur sizi. Görüşmek üzere, bay bay. Bay bay. Ah. Oh, evet, şöyle yaparım ben Ferit arkadaşlar. Ah.